Altay nereye gitti Nermin?
Telefonunu evde unutmuştu. Sana kaç kere beni arama dedim ha? Sen niye benim evime geliyorsun? Bir de cümle komşunun içinde.
Bu gece her şeyi konuşup net bir karar vereceğiz artık.
Bizim seninle konuşacak hiçbir şeyimiz yok. Bir de bu kadar kalabalıkta öyle mi?
Yasemin bak, ben sana evlenme teklif ediyorum, kabul etmiyorsun. Ya kendi hayatımı yaşamaya karar veriyorum, buna çalışıyorum. Yok, bu defa da aşağılık bir insan olup çıkıyorum. Ben senin ne istediğini gerçekten anlamış değilim.
Ne var anlamayacak? Ben sana demedim mi? İki kere evlendim, boşandım diye. Benim hiçbir şeye karşı güvenim yok. Kırgınım demedim mi sana her şeye karşı? Bana evlenme teklif ettin, koşa koşa biriyle yatman mı gerekirdi? Bu mu?
Doğru söyle bana, doğru söyle. Sen, <laughs> sen beni kıskandın değil mi?
Saçma sapan konuşma. Ne kıskanacağım seni. Bana ne? Git, git istediğinle yat kalk. Bana ne? Git başkasına evlenme teklif et.
Yani böyle herhangi bir kadına ilgi göstermem senin umurunda bile değil, öyle mi?
Değil.
Bakar mısınız hanımefendi? Buyurun. Benimle evlenir misiniz?
E, Yasemin. Ha. Bu içeride bana evlenme teklif eden deli kimdi?
Deli işte, adı üstünde. Takma sen onu, boş ver.
Yok canım, niye takacağım ki? E, yalnız hala içeride, onu söyleyeyim dedim.
He? Benim evim de içeride mi?
Hı hı.
Ha. Ben bir git kovalayayım o deliyi.
Sen bilirsin.
Ne yapıyorsun burada? Niye gitmedin?
Komşum bir an önce iyileşir inşallah.
İnşallah.
Yasemin beni affedebilecek misin?
Yani affetmek Allah'a mahsus bir şey. Buna benim gücüm yetmez. Ama ben sana güvenmeyeceğim. Güvenmiyorum ben sana.
Sen bana bir türlü güvenemedin ki zaten.
Ben sana hiç yalan söylemedim ki. Çoluğum çocuğum var benim dedim. Ben bir ilişkiye giremem dedim ben sana bunları.
Haklısın biliyorum ama ben yine de son bir kez sormak istiyorum. Bizim bir geleceğimiz var mı? Bir ihtimal. Cevabım buysa
Yasemin ise aşktan ölesiye korktuğunu ve onu belki de bir daha hiç bulamayacağını.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.